Birinci damıtıma başlamadan önce kuru üzüm rakısında önce bir temizlik yapacağız. Temizliğimizi öncesinde hazırlamış olduğum limon tuzlu suyumu buhar makinesine koyuyorum ve kaynamasını bekliyorum. Şimdi parotumuzu temizleyelim arkadaşlar. Şimdi bir de soğuk suyu durulama yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Meşimizi bir kez daha. Zaten bu sirkenin içinde duruyor arkadaşlar. Limon sulu sirkenin. O yüzden oksitlenmiyor. Bunu bir kez daha. Şimdi aynı şekilde kolonumuza da aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi çıkan kiri göstereceğim arkadaşlar size. İçindeki suyu boşaltıyorum. Yeşili göreceksiniz. Burada kazandan yapacağım. Kazanımız zaten temizdi içi arkadaşlar. Yine de şöyle biraz tutacağım.
Kazanımızda durulama suyu koyacağım. Beraberinde. Yine de yeşil yeşil çıktı arkadaşlar. Temizlik işlemimiz bu kadar. Meşimizi bu şekildeydi. Temizledik. Kolonumuzun dibine doğru itiyoruz. Bu meşimizin amacı mayşedeki bir takım tortular, anasondaki tozlar, bu tarz şeyleri rakımıza geçirmemesi. Mayşemizin fermentasyon işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bunu bir kontrol edelim. Soğuk olduğu için hava biraz üzerini kapattım. Kenarlarını kapattım. Şimdi bir bakalım. Çıkarttık hava kilidimizi. Bu pratik hava kilidimiz. Size de tavsiye ederim. Çok pratik, hiç uğraşmanıza gerek yok öyle. Zaten bittikten sonra parçalayın, alın yani şunu. Atabilirsiniz. Mayşemizi kazanımıza tortusuyla dökeceğim arkadaşlar. Biraz aromasını almak istiyorum. Dibindeki mayayı almayacağız. Yavaş yavaş döküyorum.
Yavaş yavaş mayalı bölümümüz, kazanımız yaklaşık yarı seviyesine geldi. Şimdi kapağını kapatacağım arkadaşlar. Kapatalım arkadaşlar hamurumuzla kapağımızı. Hamur çok güzel bir sızdırmazlık sağlıyor arkadaşlar. Ya bunun üzerine yok diyebilirim. Çünkü çok fazla bağlayıcı konumda hamur. Bu tür kazanlarda çok etkili bir yöntem. Geleneksel anam babam usulü. Çok güzel oldu. Sıra şöyle bir kemer yaptım arkadaşlar. Herhangi bir basınçta kapağımızı atmayalım diye. Şöyle bir kemer mekanizması.
Bu şekilde kapağımızı sağlı sollu tutuyoruz. Şimdi ateşimizi yakalım ve kazanımızın soğutma sisteminin suyunu bağlayalım. Buradan yoğunlaşma kolonumuzu geçecek, reflux kolonumuza dönecek. Buradan da kontrolleri yapıyoruz. Daha önceden başka bir videoda anlatmıştım. Buna da tekrar soğutma ünitesinden gelen hortumumuzu takıyoruz. Suyumuzu verebiliriz sisteme. İlk etapta reflaksımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Sıcaklık belli bir seviyeye gelince reflaksı açacağım. Öncelikle çöp kısmını alıyoruz arkadaşlar. 64-78 arası. İlk gelen kısmı ayrı bir kaba alacağım. Ondan sonra bu ilk damıtımda baş kuyruk, baş göbek ayrımı yapmayacağım. Kuyruğu zaten almayacağım. İkinci damıtımda baş göbek ayrımı yapacağım. Onda da kuyruğu almayacağım. Daha önceki videolarımda da anlattım. Bu ateş sıcaklık ayarının kontrolünü iyi yapmanız lazım arkadaşlar. 70'den sonra çok hızlı yükseliyor. O sırada ateşi kısmamız lazım. Daha önce videolarımda anlattım. Oraya bakabilirsiniz. Sıcaklığımız kademe kademe artıyor arkadaşlar. Tortulu olduğu için hatta içine bir şey aldım ben, yakında gelecek bir tel file, tel süzgeç. Bundan sonra tortuları ona koyacağım. Şu anda kazanın dibinde olduğu için tortular ateşi yavaş yavaş açıyorum. Aniden yüksek ateş vermiyorum ki dibinde yanmasın. Kazan sıcaklığımız 50 dereceye ulaşıyor. Kolonumuzun üstü 30 derecede. Şu an 60 dereceye ulaşıyor arkadaşlar. Birazdan çöp kısmı gelmeye başlayacaktır. Şu an 64-70 derecede ve çöp kısmı gelmeye başladı arkadaşlar. Ben yavaş yavaş altını da kısmaya başlayacağım. Tam 64'te buharlaştı. Tam o sırada gelmeye başladı.
73 derecede şu an. 76 derecede. Şu an yavaş yavaş altını kısıyorum arkadaşlar. 78 derecede şu an. Kazanımızın altını kısıyorum ki genleşmeden dolayı kazana zarar vermeyelim. Şu an 79 derecede. Kolon sıcaklığımız 72. Şu an kazan 78. Şimdi reflaksa geçiyorum arkadaşlar. 64. Reflaks çalıştırdığımız için şu an damlama durdu. Kazan sıcaklığımız 83 derece. Kolon sıcaklığımız 62 ve artıyor. Birazdan gelmeye başlayacaktır. Kazan sıcaklığımız 84 derece arkadaşlar. Şimdi ben değiştiriyorum. Barutumuza alıyorum. Şu an 70 derece kolon sıcaklığımız. Kazan sıcaklığımız 86 derece. Kazan sıcaklığımız 87. Kolon sıcaklığımız 76 ve damlalar hızlanmaya başladı arkadaşlar. 78.8 derece kazan sıcaklığımız. Buna göre ateşimizi ayarlıyoruz. Şimdi bir ölçüm yapalım bakalım kaç ABV alkol geliyor. 92 ile geliyor arkadaşlar. Analog termometrenin yanılma payını görünüyor arkadaşlar. Dijital 90 gösteriyor. Analog 84 gösteriyor. Ve ısı arttıkça yanılma payı da artıyor analog termometrede.
Damıtımın sonlarına doğru damlamalarımız azalacak. Azalmaya başlayacak, böyle tane tane düşmeye başlayacak. Sıcaklığımız artacak. Damlaların akış hızını biraz daha arttırmak için kazanımızın altını açıyoruz. Kazanımızın sıcaklığını, gazını açınca bu sefer alkol seviyemiz düşmeye başlayacak yavaş yavaş. %50'ye gelinceye kadar ben alacağım. %50'den sonrası kuyruk kısmı olacak. Ondan sonra alımı durduracağım arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz 87-88 seviyelerinde. Reflux sonrası kolon sıcaklığımız 82'de. Bunun artmasının sebebi ben kazanın altını biraz açtım ki damlalar biraz artsın diye. Yoksa damla süresi iyice kısalmıştı. Çünkü kazanımızın yani alkolü, manşemizindeki alkol bitiyor. Bu süreçte tabii ki de kondansatör fanımızın sonuna kadar açtım ki kazan sıcaklığından etkilenmesin diye. Alabildiğim kadar alkol almaya çalışıyorum. İçindeki suyu almamaya çalışıyorum reflaks hızını arttırarak. Görüyoruz. Damlalar iyice yavaşlıyor arkadaşlar bu şekilde. Daha da bu yavaşlayacak. Kazanın altını açmak zorunda kalacağım damlaların gelmesi için. Kazanın altını açtığımda da suyla birlikte artık gelmeye başlayacak. O da alkol seviyemizi düşürecek. Biraz daha açıyorum. Açtığımda çok az açıyorum yani. Açtığımda biraz daha hızlanmaya başlıyor. Fakat bu sefer alkol seviyem düşmeye başlıyor. Yani sona yaklaştığımız anlamına geliyor bu. 85'e geriledi alkolümüz. Bunu 50'ye kadar alacağım. Kazan sıcaklığımız analogda 90, dijitalde 95'i gösteriyor arkadaşlar. Kolondaki sıcaklığımız da 86 derece.
Evet arkadaşlar, alımımız sona erdi. Şimdi karotumuzu da boşaltalım arkadaşlar buraya. Bakalım ne olacak. Bunun bir alkol seviyesini ölçelim. Alkol oranımız şu anda kaç? %83. %83 seviyesinde alkol. Çünkü kuyruk kısmından almıştık. O alkolümüzü düşürdü seviyemizi. Anasonlama işlemi yapacağız. Anasonlamamız için bunu ayrı bir şişeye alacağım. Yaklaşık 1,5 litre. Şimdi buna 1,5 litre daha su ekleyeceğim. 1,5 litreye yakın. %45 seviyesine düşüreceğim. %45 seviyesine düşürdükten sonra litre başına 130 gram anason tohumu ekleyeceğiz arkadaşlar. Temiz damacana içme suyu olacak arkadaşlar. Çeşme suyu kullanmıyoruz. pH derecesi yüksek 8'lerde güzel bir su kullanıyoruz. Anasonlama işlemine geçelim. Bunun için litre başına 130 gram anason tohumu koyacağım. Totalde şu an 3 litremiz var. 130 gramdan 390 gram anason tohumu olur. 390 gram anason tohumumuzu ayarlayarak koyuyorum arkadaşlar.
350, 360, 370, 380, 390. 390 gram anason tohumumuzu alkolümüzün içine ekleyerek sumamızı oluşturuyoruz. Bu sumamızı 4 tam gün, yani bugünü saymayacağım. Bugün Cuma günü, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. 4 tam gün bekletip çarşamba günü 5. günü ikinci damıtımı yapacağım arkadaşlar. Ve günde 1-2 defa bu anasonlu alkolümüzü, yani sumamızı günde 1-2 defa salacağız arkadaşlar ki anasonumuz iyice yağını bıraksın. Bir sonraki damıtımda kuru üzüm rakımızın göbek alımını yapacağız. Ve daha sonrasında ayva rakısı ve bal rakısı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bunları kaçırmamanız için abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim.